Recep Tayyip Erdoğan'ın yolunda durmak yok.
Yola devam.
Allah'ın izniyle.
Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dünyada Müslümanlar elem keder içinde. Dünyada Müslümanlar elem keder içinde. Rahatı hoş olanın inmiş gözüne perde. Rahatı hoş olanın inmiş gözüne perde. Tüm zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı. Tüm zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı. Karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı. Karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dinleyin Müslümanlar, hep bir olma zamanı. Dinleyin Müslümanlar, hep bir olma zamanı. Allah'ın lütfu bize bir Osmanlı evladı. Allah'ın lütfu bize bir Osmanlı evladı. Tüm zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı. Tüm zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı. Karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı.
İyi bakın, iyi bakın.
Dikilmiş
Osmanlı evladını görün.
Evladı. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme.
İlk önce şunu söyleyeyim kardeşlerim benim. Geçenlerde bu Gezi Parkı Ruhu diye bir grup var. Bunlar geziciler biliyorsunuz. Benim hakkımda bir grup oluşturmuşlar. İşte önüne gelen giydiriyor bize. İşte Tayyipçiler, faşistler, bilmem neler falan filan diye. Vallahi kardeşlerim hiç kimse kusura bakmasın. Bak rahmetli çok güzel söylüyor. Bir de rahmetliyi dinleyelim. Murat Göğebakan, Allah rahmet etsin.
Oldu. Gözleri yanan, göğsünde iman, kimse görmedi böyle başbakan. Sağlam irade, kocaman yürek, benim ülkeme böylesi gerek.
Recep Tayyip Erdoğan,
Büyük usta Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, ak gönüllü bir uzun adam.
Erdoğan, Erdoğan,
Seninleyiz biz yürüyoruz hiç durmadan, yürektesin sen Tayyip Erdoğan.
her zaman,
Herkes farkına vardı da şu adamın. Şu adam derken özür diliyorum. Reisin. Herkes farkına vardı da bizim bazı gezi kafalılar, geri kafalılar demiyorum, gezi kafalılar farkına varamadılar.
Ayrıca bakın o kullandığınız klavyeyi anlıyorum ama o taramalı tüfek değil. Tamam mı? O kadar özgüveniniz varsa çıkarsınız karşımıza. Yok öyle böyle diye taramalı tüfek gibi kullanamazsın o klavyeyi. Şunu olmayan o beyninize sokun.
Aynen öyle kardeşim benim. Geçenlerde birkaç paylaşımda bulundum. Fethullah terör örgütü ile ilgili, FETÖ ile ilgili. Gece 12'de bulundum bu paylaşımı. Sabah saat 5.30'a kadar özelden bana mesaj atıyorlar. Küfürlü, kafirli, tehditli filan. Onlara dedim ki alın kardeşim dedim cep telefon numaramı. Alın adresimi de. Sabahleyin ben 9'da işime gitmek için evden çıkıyorum 8.30-9 arası. Evden çıktığım zaman direkt dedim karşımda sizi göreyim. Adresimi de verdim. <laughs> Ya bunlarda o yürek var mı ya? Cep telefonumu verdim, kimse aramadı. Sabah 5.30'a kadar ama yazıyorlar. Ama arayan yok. Saat 12.30'da, 12'de bulundum bu paylaşımı. 12.30'da da telefonumu verdim. Telefonlarımı verdim. Kimse aramıyor. Bunlarda o yürek yok.
O zaman icraatiniz yoksa dinlemeye devam edin arkadaşım.
Ha.
Dediğini diyorlar ki bana işte senelerdir diyor Fethullah işte Fethullah'la beraberdiniz ne oldu bilmem ne falan. Herkes aldanabilir kardeşim. Ben de aldandım. Ben de aldandım. Ben de seneler boyu 3 sene 4 sene bu bahsedilen, ismi bahsedilen terör örgütüne maalesef aldandık ama. Kurbanlarımı gönderdim ben oraya. Ama aldandık. Aldandım. Aldanmak, biz insanız kardeşim. Şeşeriz beşeriz. Biz insanız, aldanabiliriz. Bizim Cumhurbaşkanımızı da devlet başkanımızı da böyle aldattılar. Bu gayet normal. Aldanabiliriz. Bu iyi niyetimizden kaynaklanıyor. Bunlar bizim iyi niyetimizi suistimal etti bu şerefsiz köpekler. Anladın mı? Efendim Ekrem Karaduman mıydı? Neydi o çakalın adı? Konuşuyor.
Ekrem Duman.
Ekrem Duman mıdır? Nedir? Ekrem Duman pardon. İsimde bir yanlışlık olabilir. Ekrem Duman. Efendim bir adam biz hicret ettik. Adamlarımız hicret etti. Ulan hicret böyle mi olur? Bakın fotoğraflarıma da bakın, paylaştım ben bunları. Hicret, Kıbrıs'ta kumar makinalarının başında yabancı uyruklu kadınlarla kadeh tokuşturmak hicret mi? Köpük partilerinde erkek erkeğe çıplak göbek göbeğe yapışmak. O Zekeriya Öz müdür nedir? Sözde savcı. Göbeğini göbeğe tokuşturuyor. Bu hicret mi? He? Bu hicret mi? Ermenistan'a kaçmak hicret mi? He? İsrail'e mektuplaşmak hicret mi? He? Bunlar hicret mi? Verdiğimiz her şey, para, pul, biz de verdik zamanında. Allah affetsin. Dediğim gibi Allah merhametimizi almasın.
Amin.
Merhametimizden faydalandılar.
Amin.
Aldık, verdik. Verdik onlara yani. Ama haram, zehir, zıkkım olsun. Ciğerlerinizden çıksın. FETÖ'nün köpekleri. Ciğerlerinizden çıksın. Siz PKK'dan daha tehlikelisiniz. Allah'a şöyle dua ediyorum. Allah'ım diyorum. Bizi ahir zaman fitnesi FETÖ'nün şerrinden koru Allah'ım.
Amin.
Amin. Biz devam edelim. FETÖ'cüler, bu da size gelsin. Hani sevmiyorsunuz, çok hoş, sinir olmuşsunuz ya şarkıya. O size gelsin. Dombura dombura. Hadi bakalım.
Helal.
Durmak yok. Yola devam. Sonuna kadar.
Sitemlerin gür sesidir o, suskun dünyanın gür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan
Bu işte bu. Başka yok. Başka yok.
Da yırtsanız bu. Başka yok. Başka da olmayacak.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.